Herkese merhaba.
Kafa Rüzgarı'nın yeni bölümünde yine Kaan'la birlikteyiz.
Hoş geldiniz. Ee, bugün Barcelona'yı konuşmaya devam edeceğiz. Ama bu sefer Doğan'dan yarış maceralarını dinleyeceğiz.
Yarış ve sonrası.
<laughs> Yarış ve sonrası orada gördüklerini bize anlatacak.
<laughs> Öncelikle keşke sen de gelebilseydin. <laughs> Yani onu <laughs>
<laughs> Vallahi yeterince keşke dedim zaten <laughs> seninle konuşmalarımızdan sonra de
Evet. Evet ama bir kere daha son kez bir keşkeyi şey yapalım.
yani so- sosyal medyada gördüklerimden falan birçok giden olmuş yani onu anladım.
Seneye artık. Seneye artık. Seneye, seneye. Evet, bayağı insan vardı. Bayağı insan vardı. Farklı farklı koşu gruplarından. Ee, bizim Run Urban'dan, Run Urban'dan gelenler vardı. Beat'ten çok gelen varmış. Beat'i ben çok tanımıyorum ama onlardan on beş kişi civarında insan gelmiş.
Hmm,
Bazıları koşmamış, bazıları koşmuş ama bayağı flamalı falan gelmişler yani öyle.
çok güzel. Sen gördün mü öyle hani orada yarış anında falan?
Yarış anında görmedim. Sonra gördüm alanda filan e, bazılarını.
Hmm.
Ama böyle şeyde hani zaten yarıştan sonra Türkçe konuşan insanlar duyunca sağa sola dönüp kim? <laughs>
Ve gerçekten çok kalabalık mıydı?
E, otuz bin dediler. Yani herhalde
Bizim yarışa kayıt olamayacağımız kadar kalabalık mıydı yani?
<laughs> sen haklı haklı olarak almamışlar evet sizi yani.
<laughs>
Bayağı dolu. Bir kişi daha alacak yer yoktu yani orada.
Hani kay kayıt olup da gitmeyenler olmuş mu yani?
Ya kesin vardır ya. Kesin vardır.
Ya vardır.
Şeye bakmadım ama yirmi beş bin küsur kay- yarışçı var dediler. Yani e, bayağı bir insan vardı yani demek ki orada.
Ha. Araya sıkışamaz mıydım yani?
Ya sıkışırdınız tabii ki ya. Çok sinir oldum ben de neyse.
Neyse artık yani bir kural var, bir şey var.
Evet. Ya, aynen aynen.
Hani önüne geçemiyoruz onun. Seneye umarım.
Seneye evet. Aynen seneye. Gideriz bence tekrar. Burası güzel bir parkurmuş şeymiş yani hani şehir de güzel.
Parkur düz müydü? Nasıl?
Bayağı dümdüz. Bayağı dümdüz. Yani şey Strava falan verdi biraz böyle ara sıra elevation ama kesin şey de var. Eksi elevation'da artı elevation'da var böyle ama şey böyle hani beş kilometrede üç metre falan.
Hmm, anladım. Ha, yok o yani düz yani.
Ya yani ama yine de şeylere baktığın zaman, segmentlere baktığın zaman o artı üçlerle eksi üçleri karşılaştırdığın zaman beş saniye falan fark var o şeyle.
Tabii. Yorgunlukla beraber onlar <laughs> fark eder.
Pace'lerde aynen yani. <laughs> Kilo hani beş kilometrede artı üç bile şey gibi eğim gibi demek vücut onu biliyor farkında yani daha yukarıya doğru koştun.
Anladım.
Evet.
Ve hava nasıldı?
Hava güzeldi. Ben cumartesi gittim. Cumartesi bulutlu e, ve serindi.
Hmm,
Ama pazar e, güneşli olacaktı zaten yarış günü.
hmm,
E, full güneşliydi ama biz tabii sabah gittiğimiz için e, güneşli oldu yani güneş daha doğmamıştı e, yarış alanına gittiğimiz zaman ve yedi dereceydi hava.
hmm, hmm. E, bayağı soğuk.
Yani sabah serindi, serindi. Şort tişörtle herkes, çoğu insan daha doğrusu sığındık böyle açık sağda solda dükkan varsa bulabildiğimiz hani üşümemek için yarışa kadar.
Tabii. Evet.
Ben biraz gereksiz erken gitmişim bu arada. Hani ısınırım falan dedim oraya gidip ama ısınma beş dakika sürdü. Ben kırk beş dakika bekledim ondan sonra.
O hani konuşmuştuk, toplu ısınma şeyi oldu mu?
Ben görmedim toplu ısınma ama bir sürü böyle koşu grubu gelmişti.
Anladım. Hmm.
Yabancı. Herhalde çoğu İspanyoldur zaten.
Evet.
Onlar böyle toplu ısınma yapıyorlardı.
Hmm.
Her grup kendi arasında. Ben de onların arasına karıştım arasına. Bir grupla biraz ısındım. Sonra başka bir grup geldi.
Kaynak.
Onlarla da ısındım. Ne yapıyorlarsa aynısını yapıyorum yanlarında takılıp. <laughs>
E, yaramış ama.
Isınmayı iyi yaptım abi. Sonra işte bizim şeyleri e, buldum oradan. E, Özlem'le İpek'i buldum. Onlar şeydeydi, yarış alanına girmişlerdi. Onları buldum. O üçümüz öyle çıkış yaptık işte. Ama şey çok komikti ya. Ya işte ileride böyle bir gitarist, bir vokalist ama yani U iki çalıyorlar ama <laughs> ben diyorum gerçekten U ikiyi getirmiş o. Yani adamlar benziyor çünkü yani. Bir de uzaktasın zaten, binlerce insanın arasından zıplayıp görmeye çalışıyorsun ilerideki iki tipi.
Evet. Acaba onlar
Acaba onlar mı diye. Yani diplerinde olsam emin olacağım bakıp yakından ama uzakta olunca han diyorum benziyorlar.
anladım.
Yani niye benzesinler ki? Başka niye benzeyebilirler? Ya meğersem böyle impersonator gruplar varmış ya, meşhur böyle rock gruplarını.
Hmm, anladım.
Hem çalıyorlar hem de tipler de benziyor yani.
Aynı.
Çok komikti o olay ya. Böyle bir on on beş dakika gitme gelme. Ya onlar mı acaba? Ya niye gelsinler Barcelona yarım maratonla U iki falan diye.
<laughs> Neden gelmesinler ki?
<laughs> Ha, şey ama Bo- Bo- Boston Maratonu falan olur anlarım abi ya.
Ha,
O kadar major bir event'e getirtirsin de yani.
tabii tabii.
Abi bir yarım maratona Barcelona'ya U iki gelmez herhalde yani. Evet. <laughs> Özellikle bir ilgileri yoksa Barcelona'ya falan.
Evet. Motive etti mi şarkıları?
Çok etti. Benim en sevdiğim şarkılardan biriyle start aldık ya. Yani o çok gaza getirdi. Ama şey çok kötüydü tabii. <laughs> Abi startı aldık sonra şarkı geride kaldı.
<laughs>
Kulaklıktan gelmiyor ya.
Tabii gelme.
<laughs> Bir anda böyle yok oldu müzik.
Ayak sesleri ve nefes sesleriyle baş başa.
<laughs> Aynen aynen. Ya diyorum niye gelmiyor şarkı? Şu yol boyu hoparlörler niye dizmedi organizasyon yani?
Evet.
<laughs> Duyamıyoruz buradan şarkıyı.
Keşke olsaydı valla.
Şey filan demişlerdi böyle yol boyu etkinlikler olacak, atraksiyonlar olacak.
Hmm.
Ya beş kilometrede bir on saniye böyle bir bando köşeye dikmişler ama yani beş kilometrede bir on saniye bir ses geliyor o kadar yani.
Ne anladım.
Onun dışında insanlar ama tutmuşlardı böyle köşeleri, ara sıra cheer geliyordu, öyle bir gaza geliyordun.
İyi iyi. Ya kesinlikle fayda ediyor.
Fena kes kesinlikle direkt direkt gaza geliyorsun yani.
Ya ediyor da bir, bir şekilde de eğer hani çok fazla gaza gelirsen de hani negatif etki ediyor.
Yani. Ya on saniye etki ediyor onun gazı.
Nefes nefese kalıyorsun bu sefer de.
Ha, aynen. on saniye böyle bir hızlanıyorsun şey yaparken, önlerinden geçerken, ondan sonra zaten yine aynı tempona geri dönüyorsun yani, evet. Ama güzeldi, ben sevdim. Su istasyonları biraz şeydi, karamboldü. Çünkü çok kalabalığız abi yani. O kadar insan su- hiçbir zaman seyrelmedi yani o şey.
Hmm. Masaya masaya yanaşıyor. Hepsi aynı sırada mıydı istasyonlar?
Her e, solda sağda, hem solda hem sağda ama ya masaya yanaşıyorsun yanaşıyorsun sen elini uzatıyorsun, başka bir de aynı bardağa elini uzatıyor, orada bir durma durumu oluyor.
Ha, solda. Başka biri. Evet.
İki kere içtim, baktım bayağı yedi sekiz saniye kaybediyorum yani, sonra içmeyeceğim dedim bir daha su. Yani öyle sonuna kadar susuz gittim yani dayanabilirim diye.
Hmm. E, dayandıysan yani şeyse.
Havada soğuk olduğu için çok terlemedik çünkü öyle çok susama şey olmadı çok terlemeyince.
Öyle.
Ya evet, tabii sıcak yarışlarda hani o bir etken olabilir yani. Hani istasyona pas geçmek bir karar yani.
Yok, sıcakta içmek zorundasın, evet. Karar, evet evet evet. Bir de şey çünkü ya- kenara yanaştığın zaman her taraf plastik su bardağı, kayıyor da yerler.
Hı, tabii.
Yani bir risk de var orada bir yaraş. Biri çarpabilir sana, kayıp düşebilirsin falan, öyle bir karambol riski var. Yok dedim. Bunlar yani iki kere içtim, ondan sonra dedim yok basayım gideyim, hiç ortadan hiç bulaşmayayım su istasyonlarına.
Hmm.
Şeylerle, jellerle artık idare edeyim diye.
Şeyi soracağım. Bunu konuşmuştuk diye hatırlıyorum. Ne giyeceksin yarışta?
Eyvah aynen. Ben de ş- short tişört giydim direkt, hiç şey yapmadım.
Ne karar verdin? Ne giydin? Hı.
Riske atmadım.
Hiç şeye gelmedi değil mi ama? Hani e, eksik gelmedi.
Hiç sorun olmadı. Yarış hayır hiç gelmedi. Hatta yarışın sonunda bile hala vücudum ısınmamıştı. Yani yarış bittiğinde bile normaldi vücut. Yani hava soğuk çünkü. İstediğin kadar koş. Şort tişörtle bir de rüzgar yiyorsun devamlı.
Hı. Evet.
Rüzgar çok esti, rüzgar üstümüze doğru. Dolayısıyla hiç vücudum ısınmadı. Yani durduktan bir on beş dakika sonra üşümeye bile başladım.
Ha, bence de yani yarışlarda özellikle ince giyinme taraftarıyım yani.
İnce giyinmek. Aynen, aynen. O çok işe yaradı. Hiç terlememek, ısınmaması vücudun.
Tabii.
Hani kalbin çıkmıyor yeteri e, şey e, yeteri kadar soğuk olursa.
Yani bu sefer onu hani e, şey yapamıyorsun. Toparlayamıyorsun bir daha. Yani üstünü çıkartman lazım. Çıkarttığın üstü ne yapacağım? Beline bağlayacağım falan gibi hani.
Ne yapacaksın? Evet. Aynen, aynen. İş Evet, a- aynen.
Tadınız kaçıyor yani.
Çoğunluk zaten şort tişörttü.
Evet.
Yani çoğunluk, yani yine yüzde yirmisi insanların belki uzun kollu bir şeyler giymişti ama çoğunluk şort tişört koştu zaten.
Hmm,
Yani yarışta hiçbir şekilde üşümedik tabii ki.
evet.
Ama rüzgar kötü esti. Yani rüzgar esince bayağı böyle suratına suratına, bir de soğuk esiyordu rüzgar.
Hmm,
Rüzgarlar böyle estikçe şey yaptı, böyle bir chill yaptı arada.
anladım.
Onun dışında rüzgar esmediği zaman gayet e, iyiydi hava yani.
E, Şey, e, yarış sonrası böyle hani rüzgarlık gibi bir şey verdiler mi?
Yok, bir şey vermediler.
Bazı yarışlarda oluyor hani böyle panço tarzı.
Aa. Ha yok, vermediler. Yarış sonrası muz ve şey mandalina verdiler.
Naylon şeyler.
<laughs> Şekerli su, muz ve mandalina verdiler.
<laughs> Ama o gerçekten muz olan bir muzdur.
Ya evet ya, sorma yani hakikaten.
Buradaki muzlardan değildir yani.
Değil ya değil. Gerçek muzun tadını <laughs> biraz unutuyoruz biz burada yani hakikaten orada.
E, Doğan'la konuştuğumuzda <laughs> bana bunu çok bahsetti yani anlattı, muzların tadından bahsetti de o yüzden şu anda söylüyorum.
Evet ya. Yani eski muzların tadını hatırlıyor insan böyle yurt dışında muz yediği zaman yani bize artık öyle muz gelmiyor veya yetişmiyor ya da bilmiyorum ne oldu muzlara yani Türkiye'deki.
Ee, Öyle ya bence de. Yani artık aldığım muzların yani yüzde yetmişini falan sevmiyorum ben.
Aynen.
Hani çok nadir böyle tadı güzel muz geliyor.
Ben de. Aynen aynen. Ee, Şeyler de tam tersine, mandalinalar da tam tersine kimse beğenmedi bizden.
E, biz de çok muz tüketiyoruz tabii yani karbonhidrat diye.
Onlar da çok şekerliydi. Biz ekşi mandalinaya alışığız ya.
Hmm, evet anladım.
Bizde hep ekşidir mandalinalar. Onlarınki hiç ekşi değil, full şekerli böyle. Hani yedim tabii ki, yarıştan sonra iyi geliyor öyle sulu sulu şekerli şekerli ama yani <laughs> tadını hiç kimse sevmedi bizim Türklerden.
Şey yapalım. İthalat, ihracat yapalım, takas. <laughs> Bize muz gönderin.
Onlar ona alışık demek yani. Adamlar öyle mandalinaya alışık.
Aynen.
Öyle güzeldi yarış sonrası şeyler böyle koca.
Organizasyon ama iyiydi yani.
Organizasyon iyiydi. Organizasyon iyiydi. Yani, yani böyle bir organizasyonda zaten kötü gidebilecek ne olabilir? Su bitebilir.
Evet.
Bizim iki biliyorsun İstanbul triatlonunda iki senedir su bitiyor bir şekilde.
<laughs> Su, <laughs> su kalmadı diyorlar.
Yani bir tane yapmanız gereken şey var belki bir organizasyonda, suyun bitmemesi yani.
O çok o kötüydü ya.
Evet. Yazın yaptığım bir yarışta su nasıl biter ya?
Gerçekten. Yani kötüydü o.
Yani çok kötüydü. İki senedir bir de ya.
Bir de ya on kilometrelik ko- koşu parkurunun yani beş kilometresini falan ben susuz şey yaptım.
İki senedir yani. Evet.
Ki yani daha yavaş olan insanlar hepsini, yani on kilometrenin onunu da susuz koşmuştur orada.
Susuz gittik. Evet. Evet. Aynen. Yani arada bir besleme yapılmadıysa, yeni bir su gelmediyse.
Tabii ya, ben yine biraz denk geldim yani. İlk turumda mı ikinci turumda mı ne falan bitmişti.
Ha, evet. O çok saçma. Yani onu hep belirtmek lazım.
O kötüydü ya.
Bir daha asla olmaması lazım öyle bir şey. Bu çok yani en, en basic yapılmaması gereken hata bu yani.
Hı.
E, su bitmeyecek yani şeyde.
Ya bir de hani bence tehlikesi de var. Hani orada tabii
Tabii ki, tabii ki. Sen ona göre hesap yapıyorsun yani. Yanında su falan yok ki koşarken yani. Nereden şey? Durup bakkaldan su mu alacaksın yarışta yani?
aynen.
Ne yapacaksın? Şeyde. Ee, onun dışında gayet iyiydi organizasyon. Şey biraz hayal kırıklığıydı. Expo biraz hayal kırıklığıydı. Ben hani daha fazla böyle e, markanın içeride çadırının olmasını beklerdim Expo'da.
Hmm,
Hani bir iki bildik markanın şeyi vardı, standı vardı.
anladım.
O kadar da bir atraksiyon.
Ama değerlendirmişsin.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Kelepir Theragun kaptık. Aynen öyle. <laughs> Almayanı dövüyorlardı.
E, İyi ki aldın. <laughs> Bulduğuna şey yapmışsın yani.
Evet, evet. Adam dedi ki bir tane kaldı elimde abi dedi. Tamam ver. Paketle sar dedim.
Hiç harcama yapmayacağım diye gidip ya öyle oluyor.
<laughs> Evet, evet öyle bir öyle oluyor. O kadar öyle bir şey görünce tabii o kadar indirimde.
Ben Ironman yarışlarında hani biliyorum onu, o o tehlikeli yani. O Ironman'in şeyine girince yani hem ürün ürünler pahalı, çeşitlilik çok fazla.
Evet. Ha, o tabii çok şey olduğu için çok fazla şey oluyordur ürün.
E, Bir de hani insan istiyor yani hani görünce cezbediyor.
Değil mi? Aynen.
Almak istiyorsun.
Ama tabii sen daha önceden yaşadığın için biliyorsun şeyi. Hem yarım maratona katıldın İstanbul'da hem maratona katıldın. Dolayısıyla o kalabalık çıkışın hissiyatını biliyorsun.
Ya evet. Evet.
Ben ilk defa yaşadım onu.
Hmm.
Yani şu ana kadar benim katıldığım hiçbir koşu yarışında böyle bir çıkış ben yaşamadım. Hani trail koşu yarışlarında yani iki yüz iki yüz elli kişi çıkıyorsun bir yola.
Evet.
otuz bin kişinin bir yola şey yapması çok farklı bir hissiyatmış yani.
Evet. Şey aynen. Yani İstanbul Maratonu'nda çok kalabalıktı.
E tabii o da o, o da otuz bin civarındaymış.
Yani
Baktım sonra ben de evet.
evet, o acayipti yani.
Evet. Evet. O his
Ya bir de o şeye kapılmamak çok zor. Hani o bir anda hızlı çıkma şeyine herkes bir anda yani daha beşinci adımda hedef e, pace'inize, yani hedef hızınıza ge- geliyorsunuz yani.
tabii tabii herkes bir anda hızlı gazdan çıkıyor. Pace'ine ulaşmış oluyorsun. Aynen.
Orada böyle bir durmanız lazım, yani bir yavaşlatmanız lazım.
Aynen öyle.
Çünkü hani çok iyi hissediyorsunuz o baştayken, hissetmiyorsunuz yani şeyi.
Doğru, doğru.
O tehlikeli mesela.
Yani gereğinden fazla hızlanırsam millete ayak uyduracağım diye tehlikeli.
Tabii. Tabii.
Ama tam senin gibi koşan insanların arasında çıkış yaptıysan o da çok iyi.
Çok iyi.
Hiç böyle keyfini bozmadan, kimseyi sollamaya çalışmadan sonuna kadar aynı insan.
Evet. O şeyler var mıydı? Hani pacer'lar, şey kapıları.
Var, vardı pacer'lar.
Süre, sürelere.
Süre pacer'ları vardı ama ben görmedim hiçbirini. Çünkü şimdi e, kaç e, sekiz otuzda elitler çıktı ya da sekiz yirmide.
Hmm.
Evet, sekiz yirmide galiba elitler çıktı.
Evet.
O sekiz on kişi zaten onlar.
Evet.
Onlar yani rekor kırmaya çalışıyor. Yani sekiz otuzda çıkanlar vardı. sekiz kırk, sekiz elli dokuz. Ben sekiz elli grubundaydım aslında ama sekiz kırk sekiz elli karışık bir anda sekiz kırkta çıkıverdik biz.
Aa,
Dolayısıyla ben hani her grubun kendi pacer'ı olması lazım.
evet.
Ben arada bir yerde çıktım galiba. Hiçbir pacer görmedim yolda. Sonra bir ara bir otuz beş pacer'ları yanımdan geçti.
Hmm.
Ben dedim bunlar sekiz ellinin bir otuz beş pacer'ları mı, sekiz kırk çıkışının bir otuz beş pacer'ları mı bilmiyorum.
Aa.
Takıldım arkalarına, bitirdim onlarla birlikte. Ama onlar benden biraz daha önce çıktı, şey, e, şey yapmışlar.
Önce mi?
So, pardon, sonra çıkmışlar.
Sonra.
O yüzden tam bir otuz beşte bitirmiş olmadım onlarla bitirdiğim zaman.
Evet.
Hani takıldım peşlerine gittim yani şey yapmadan da onların.
Senin tam süren ne?
İşte bir otuz yedi on bir gibi bir şeydi.
E, bayağı güzel bence.
Evet, yani a- aynen ben ben beklemiyordum bu süreyi yani.
Ben ha, ben ama hani sana demiştim, tahmininden daha iyi gelebilir demiştim.
Ben beklediğimden hızlı çıktı.
Hani çünkü hani biliyorum seni, hani koştuğun şeyleri de bildiğim için iyi oldu.
Olabilir, evet. Evet. Ben evet biraz mütevazi git düşündüm. Yani e,
Ama yani öyle olmak iyi zaten aslında. Biraz bu senin için hani seviyeni görmen için de iyi bir yarış oldu.
zaten s- aynen öyle. Ben onu da bir görmek istiyordum. Sonuçta hani başta çıktık biz. Ben zaten e, dört kırk beş pace koşarım diyordum.
Evet,
Sonra bir, bir kilometre bitti. O harala gürele zaten. İlk bir kilometreyi anlamıyorsun bile zaten.
evet,
Sonra baktım saatime, dört otuz beş diyor. Rahat mıyım? Çok rahatım. Hani ben dört kırk beş zannediyorum. Öyle bir şey koşuyorum zannediyorum. Meğer dört otuz beş koşuyormuşum.
evet,
E böyle gideyim dedim o zaman. Madem çok rahatım şu an bu pace'te. Ve yani hiç bozmadan ne arttırıp ne azaltıp o pace'te bitirdim zaten.
evet. Hı.
Yani hiç şey yapma. Artmaya yani şey yapmaya da hızlanmaya da çalışmadım yani. Hani daha iyi yapar mıyım diye.
An,
Bu rahat mı rahat. Benim istediğimden iyi mi iyi. <laughs> O zaman böyle bitireyim bu yarışı şeklinde hiç o kadar da şey yapmadan abartmadan yani. Tam öyle oldu yani rahat bitti yarış yani.
iyi bari. Güzel ya. Sevindim ben de yani senin adına.
E Ben ben de çok sevindim ya. Ben hakikaten yani şey hayatımda hiç e, bu böyle bir mesafeyi bu pace'te daha önceden de koşmamıştım ben.
Hı.
Yani benim uzun mesafelerdeki en yüksek e, uzun mesafe dedim yedi kilometreyi falan ben bu pace'te en fazla koşmuştum.
Hmm,
O da bantta.
evet.
Yani dolayısıyla yirmi bir kilometreyi o pace'te koşunca ve bu kadar rahat da koşunca dedim ki ben hızlanmışım hakikaten bu son zamanlarda yani bir mot şey oldu moral olarak.
E şey oldu. Motiv- motivasyon oluyor.
Aynen.
Kendine güven geliyor.
Aynen. Aynen hakikaten.
Ya sen bu sene mesela bir hani maraton koşarsan hani bu da senin için bir veri olacak şimdi elindeki, hani kendini pace etmek için.
Tabii tabii. Tabii. Aynen öyle. Aynen öyle.
Aşağı yukarı aynı antrenman şeyini devam ettirirsin yani zaten. Hatta özel ona özel antrenmanlar da yapacağım. Bence şey bayağı güzel e, süre elde edersin yani.
Yapacağız artık bakalım bir şeyler. <laughs> Bir de şimdi şeye de bak düşündüm. Zaten ben e, herhalde Kasım'da falan koşmaya başladım.
Hmm.
Ki bu kadar da düzenli koşmuyordum. Aralık'tan sonra iyice arttırdım tempoyu. Yani Kasım, Aralık, Ocak. üç ay.
Evet.
iki buçuk ay falan yani antrenmanın etkisi inanılmaz.
Evet.
Dolayısıyla hani bir yedi sekiz ay daha böyle antrenmanla gittiğin zaman hani çıkacak pace'ler çok güzel şeyler olacaktır gibi geliyor şu an yani.
Ha. Ya ben de öyle oluyor. Yani sene başındansa, yani sezonun yaz aylarının ilk ayındansa hani sonlarında daha iyi şeye ulaşıyorum yani.
Tabii. Tabii.
Hani çünkü birikmiş bir antrenman şeyi geliyor.
Evet, evet.
Hani o yüzden daha iyi süre yapacağını düşünüyorum şeyde yani.
Ben ben de yani bu devam ettiği sürece demek ki hakikaten yani koşunca hızlanıyormuşsun yani. Çok <laughs> şey net yani, çok fazla net yani oldu bu baya.
Ha.
<laughs> Yani lin- lineer gitmeyecektir illa yani.
Ya tabii hani sıfırdan başlayan bir insan gibi hani değilsin. Sonuçta senin bir triatlon şeyin var.
Tabii koşu geçmişi var illa. Var aynen.
Bisiklete biniyorsun. O bisiklet de ayrıca koşuyu destekliyor. Hani yüzmen var zaten. Hani sen düzenli, spesifik bir antrenman şeyine girdikten sonra bu sonucu elde ettin yani.
Evet, aynen aynen, düzenli, consistent bir antrenman temposuna girdiğin anda tık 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 artmaya başladı süreler, şeyler, hızlar yani.
Evet. Evet. Düzenli. Evet. Yani bunu devam ettirdiğiniz sürece de gelişmeye devam ediyorsunuz yani.
Aynen aynen.
Eğer doğru antrenmanı yapıyorsanız tabii.
Bir de sakatlanmazsak tabii, aynen aynen.
Aynen.
Dolayısıyla hani şey oldu. Ben hakikaten beklediğimden iyi bir süre geldiği için çok mutlu oldum. Ama bayağı gözüm doldu yani finişte süreye bakınca yani.
Hmm, hmm, iyi var.
Hakikaten oldu dedim yani. Hani nasıl oldu bilmiyorum ama oldu dedim yani. Gözüm doldu biraz yani.
İyi. Pace diye bahsettiğimiz şey e, koşuda hızı belirleyen e, ne denir?
Ha evet.
Değer mi?
E tabii hızımız yani bir kilometreyi kaç dakikada gittiğimiz.
Yani evet. Yani bir kilometreyi kaç dakikada gittiğinle ölçülüyor koşuda hız. Hani dört otuz deyince bir kilometreyi dört dakika otuz saniyede koşmuş oluyoruz.
Evet, evet. Evet, evet. Ee, şeyde ama yani tabii bu İspanya'da olunca yarış e, çoğunluk tabii yabancı yani. Hani şeyde İspanyollar için de bence yabancı çok insan vardı.
Hı hı. Evet.
Yani herkes İspanya'dan değildi.
Hı hı.
Bir sürü farklı dilde konuşan insan gördüm yani. Ama hakikaten herkes çok iyi koşuyordu ya.
Evet.
Yani o bir şey yapıyor, afallatıyor insanı yani.
Ya yurt dışı yarışlarında öyle oluyorsun.
Evet yani adamla.
Şimdi seninle Kotor'a gideceğiz. Orada da bence bir şey olacaksın. Hani oradaki seviyeyi görünce hani bir farklı bir dünyaya girmiş oluyorsun.
İnsanlar nasıl şey yap. Evet.
Ya biz ya benim daha önceki şeylerden hani söylediğim böyle görüp ya biz az, çok zorlanıyormuşuz yani.
Doğru, doğru.
Hani biz bu sporu yapmak için ülkemizde yani çok fedakarlık yapıyoruz.
<laughs> Her şey için yaptığımız gibi.
Ha, aynen yani hani biz yani E, Rakipleri görünce yani hani şeyle şartları daha rahat genelde bizden.
<laughs>
Yani ben, ben de hep o duygu uyandı yani.
Her şeyde olduğu gibi yani herhangi bir konuda her zaman şartları batıdaki insanların bizden daha iyi.
Evet, evet. Ya bayağı profesyonel gibi amatörler var yani.
Doğru, doğru.
Hani görünce insan şey oluyor. Hem motive de oluyorsun tabii onları görünce.
Tabii, tabii.
Hani ben de yapabilirim diyorsun. Hani zorluyorsun zaten, motive olmazsanız yani çok zor.
Ya şeyde yarışta herkes görmüş zaten bir tane e, bir adam vardı, bayağı yaşlıydı.
Olmuyor.
Bence tahmin etmek gerekse yetmiş beş yaşında derim ve kambur da adam.
Hı,
Yani bayağı bükük duruyor.
evet.
Ve benle aynı pace'te koşuyordu on ikinci kilometrede. Yanımda koşuyordu. Ben adamı geçmiyordum. O da beni geçmiyordu. Aynı pace'te gidiyorduk yani.
Süper.
Ben dedim yani <laughs> amca helal olsun yani. <laughs> Yani nasıl bir geçmişin varsa senin yani hani çünkü duruşu falan da çok ters. Kambur olduğu için hani rahat koşulacak bir pozisyon da değil.
Evet.
Böyle kafa öne eğik.
Yani evet.
Yani o hızda adam adı gidiyor ama benim hızımda yani helal olsun dedim yani.
Helal olsun.
Ha, bir noktada geçmişimdir tahminen de geçeyim artık bir zahmet yani o kadar da değil.
Ya işte yani
Ama yine de dedim yani respect. <laughs>
bence de. Ya spor kültürünün olduğu bir ülke zaten yani.
Evet, evet. Sonra zaten sana söyleyince hani maraton nerede yapsak diye sen Valencia dedin.
Hı,
O da İspanya'da.
evet.
Sonra İpek Onaran hayır San Sebastian yapın dedi. E o da İspanya'da. Ya dedim İspanya'da kaç tane şey var? Meşhur parkur var koşu için.
<laughs> Va-
Niye hepsi İspanya'da bunların ya?
Biliyorlar bu işi.
Bu işi biliyorlar demek ki. Aynen spor kültürü böyle bir şey demek ki. Aynen, aynen.
Yani
Ben eminim yani e, bu şeyde çalışma e, şeyde e, koşu başlamadan önce ısınma yapan o koşu gruplarının çoğu bir otuz gibi bir sürede bitirdi o maratonu.
bence de bitirirler.
Yani çoğunluğu. Zaten gen- daha genç insanlar bizden hani yirmi otuz arasıydı o çoğunluk ve eminim bir otuz gibi bir sürede hepsi bitirmiştir o koşuyu yani.
Hı.
Onlar çünkü bayağı hızlı çıkıyorlardı. Evet, yani
Yani İstanbul yarım maratonunda da yani ben geçen sene girdiğimde hani seviye daha yükselmişti yani gördüğümde eskiye göre.
iyi, çok iyi. Burada mesela şey çok güzel oldu. Hep <clears throat> sokak aralarında koştuk. Yani sokak araları dediğim bulvarlar. altı yedi şeritlik bulvarlardan bahsediyorum.
Evet. Evet.
Yani <laughs> bayağı İstanbul'da olmayan şeyler zaten ama hep şehir içi.
Ama şehir içi yani aynen.
Yani sağında solunda hep binalar var. Üzer, üzerin ağaçlık.
Evet.
Yani çok güzel bir şeyden yoldan koşuyorsun devamlı.
Evet.
Sonlara doğru artık da böyle on yedinci on sekizinci kilometrede biraz tabii bir yorgunluk gelmeye başladı.
Evet.
Tam o sırada deniz kenarına çıktık.
Hmm, ne güzel.
O bir anda böyle bir herkes canlandı böyle deniz kenarına çıkıp güneşi yiyince suratına ortalık açılınca.
Evet.
Orada aynen motivasyon.
Tekrardan bir motivasyon.
Çünkü şey değişti bir anda sahne değişti yani. Yeni başka bölüm gibi oyunda yani böyle bir anda gaza geliyorsun orada.
Evet, sahne.
<laughs> Evet evet o güzel o tarz şeyler güzel.
Aynen anlıyorum çok iyi duygunu.
Onları çok güzel düşünmüşler. Yani şey hani nerede bitsin, nerede bir canlılık verelim koşuculara.
Evet.
Bunların hepsi organizasyonun işi yani.
Evet.
Bayağı hoş bir parkurdu o açıdan. Ben bayağı eğlendim. Herkes eğlendi koşan. Ee, benim yani gördüğüm etrafımdaki. Dolayısıyla hakikaten e, dedikleri kadar güzel bir parkurmuş yani Barcelona.
Şeyler var mıydı? Hani eşya teslim, çanta teslim, alın falan gibi.
Vardı, vardı. Ben hiçbir şey teslim etmedim ama.
Hı.
Hiçbir şey götürmedim. Bir de onunla uğraşmak istemedim sabah sabah.
Evet.
Nereye teslim edeceğim, sonra nereden alacağım, bir problem.
Tabii başka ülkede olunca da onlar bir ekstra stres kaynağı oluyor.
Aynen. Evet, evet. Yaptı bizimkiler. Arkadaşlardan teslim eden olmuş. Bir sorun çıkmamış kimsede ama ben hiç o, kafam kafam bir de onunla uğraşsın istemedim.
Tercih te- tercih meselesi oluyor.
Aynen, aynen. Otel zaten bir kilometreydi starta.
Hı, hı.
Otelden çıktım şort tişörtle. Yani ne yapacaksam, neyle koşacaksam onu öyle bitirdim.
Eyvallah.
Sonra otele döndüm yani. Evet. Ee, çok sağ ol, çok sağ olasın.
Valla tebrik ediyorum ben seni. Çok iyi bir süre yaptın.
Evet. Ben yani senin süreni senin sürene yakın bir şey yapamam diyordum.
Devamında
Çok yakın bir şey çıktı dolayısıyla.
evet, çok iyi olmuş.
Evet, dolayısıyla hakikaten dedim ki ben hızlanmışım yani.
Evet. İyi, benim için de iyi olur.
Senin de bir <laughs> aynen.
<laughs> Be- Beni de bir hmm, rakip falan diye.
Artık artık pace, pace rakibi geldi sana da bir tane.
<laughs> Bence bence çok güzel beraber yarışabiliriz.
Aynen, aynen. Benim de aklıma direkt o geldi.
Birbir, birbirimizi pace edebiliriz yani.
Ay, biz Kaan, Kaan gelseymiş buraya dedim. Biz birlikte bitirirdik bu yarışı.
<laughs> Evet.
Bir birimiz azıcık öne geçerdi.
Evet evet. Olur.
Sonra öbürümüz onu yakalayıp azıcık öne geçerdi. Öyle öyle ittire ittire kendimizi. <laughs> En son artık son beş yüz metre kim yardırabilirse.
En son artık <laughs> vallahi
<laughs>
vallahi sonda bakardık artık.
Evet. Sonra bakardık, aynen aynen öyle. Sonda bir- son yedi yüz metre falan hızlandım. Böyle bir yani enerjim de vardı hızlanacak.
Evet.
Yani bir hızlanayım dedim biraz.
Ya o o çok motive ediyor insanı. Yani güçlü bitirmek.
Evet, yani hiç ölü gibi geçmedim.
Hani evet.
Geçtim durdum. on saniye sonra kendimdeydim artık durduktan. Hiç böyle nefes nefese bir bitirme değildi böyle şeyde.
E, çok iyi. E, güzel.
Böyle durumlarda da ben hep şey oluyorum. Ya ben kendimi niye bu kadar az zorluyorum yarışlarda? Bazı insanlar çünkü böyle bitirip yere kapaklanıyor.
Ya
O kadar yani limitte bitiriyor insanlar yarışları.
ya o <laughs> evet.
<laughs> Ben hiçbir zaman bunu psikolojik olarak kendime ya yarış alt tarafı para kazanmıyorum, bir şey yapmıyorum. O kadar da zorlamaya gerek yok şey <laughs> diyorum kendi.
Yani bir- belki işte hani bitirme arzusu daha ağır basıyor. Güvende hissetmek ist- yani güvende hissetmek istiyorsun.
Güvende bitirme, evet, aynen. Ya bu şey terimi var ya, konfor, konforlu konforsuzluk.
Hmm, orada.
Ben hep orada durmaya çalışıyorum. Konforsuz konforsuzluğa geçmek istemiyorum ben. Hani <laughs> burada en fazla beş dakika dayanırım şeyine geçmek istemiyorum yani böl- bölgesine.
Evet. Ya aynen. Ya belki mesela şimdi hani bir ay sonra bir tane daha yarım maraton koşsan belki daha şey bitirirsin.
Ee, daha zorlarım kendime.
Daha yani konfor şeyinde daha çok bitirebilirsin.
Çünkü bunu böyle bitirebildiğimi bildiğim için ve olabilir.
Biraz böyle şey yani olay.
Olabilir, olabilir. Baştan mesela pace'i dört otuz beş değil de dört otuz koyarım. Yani bak nasıl olsa biliyorum dört otuz beşte bitirebildiğimi bu konforla.
Evet. Evet. Aşağı yukarı buralarda geleceğim dersin yani.
Evet, beş saniye daha düşük koyarım pace'i.
Evet.
Öyle bitiririm bu sefer de yani.
Ya o yüzden bu dereceyi yapmak hani çok iyi yani şey olarak.
Evet. Evet, bilgi dahil artık hani bunu yapabildiğini biliyorsun ya.
Evet.
Evet, hakikaten yarışlar zaten o açıdan, evet, kendini görmen açısından.
İyi.
Çünkü asla kendini bir normal bir koşuda zorlamazsın o kadar çıkıp.
Yok ya, zorlamıyorsun ya.
Evet, zorlamıyorsun, evet.
Yani şeyler ya insan çıkıyor, araba çıkıyor, bir şey oluyor.
Hem de o var.
Zaten hani şey var.
Hem de o var.
O kadar da iyi beslenmiyoruz da yani şeyde.
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii. O kadar dikkat etmiyorsun yarış öncesi kadar kendine her antrenman için, evet.
Hani dikkat etmiyorsun. Şimdi bunda yani tamamen senin koşman için hazırlanmış bir ortam var yani.
Aynen, aynen.
O kadar insanla birlikte koşunca bir kere zaten rüzgarlardan da daha az etkileniyorsun.
Evet.
Yani onun çok çok etkisi var rüzgarlı pa- yollarda koşuyorsan yani.
Evet.
Ben mesela sağdan rüzgar geldiği zaman hemen birinin soluna geçiyordum.
Evet.
Ya çünkü kalabalık. Her, her an kendini koruyabileceğin bir grup var onun içinde yani pozisyon alıp yani.
E, yani mantıklı. İyi, iyi yapmışsın bence. Taktik iyi yani.
Öyle öyle hep kendimi şeye güvene aldım yani rüzgarlardan.
Draft serbest.
Aynen <laughs> draft serbest nasıl olsa.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Evet evet.
Sonra da bir sonraki yarışı nerede yapıyoruz konuşmaları <laughs> başlar.
Evet. Konuşmalara hemen başladı. Kaan beni böyle üç dört aydır iki bin yirmi dörtte artık sana bir maraton koşturacağım diyordu. Ben de hayır hayatta koşmam diyordum.
Ya hemen değişti fikri.
Bir an bir yarış bir yarış şeyim varmış, ömrüm varmış o fikirde kalmak için hemen
E, çok evet. Çok ucundaymış ya.
ucundaymış.
<laughs>
Bunu bu kadar rahat bitirince hele güzel bir pace'e dedim ki maraton da koşarım yani.
Yani neredeyse yani koşu, koşunun yarısında beni arayacaktı neredeyse.
Nesi ne var ki yani evet. <laughs> Nerede yapıyoruz?
<laughs> Kayıtları hazırla geliyorum.
Şu an on bir on birinci kilometredeyiz. Şeye kaydolalım.
Ben yarıştan çok o antrenmanlarda, uzun koşularda yalnız kalmayı <laughs> yancı istiyorum.
<laughs> Yancı yancı istiyor.
Onları yalnız yapmayacağım için mutluyum.
Evet evet. Yok yok, bundan sonra bundan sonra ben şeyi bırakmam. Ben artık koşudan ben koşudan hiçbir zaman bu kadar keyif almamıştım ya.
Hmm.
Yani marat şey bitti, yarış bitti. Benim aklımda ya şey gelsin de perşembe işte ne zaman da evet, perşembe günü bugün işte Adidas'ın koşusu var akşam.
Evet.
Perşembe gelsin de koşuya gideyim şeyi vardı aklımda yani. Bir sonraki koşu ne zaman?
Benim de geçen sene aynı böyle senin gibi oldu. Yani hep koşuyor böyle hani istemeye istemeye yaptığım bir spordu. Hani geçen sene yani oraya yöneldim biraz.
Evet.
Ekstra şey gösterdim.
Çünkü hızlandın da böyle bütün sene.
Evet, yani o işte hızlanma şey hani hepsi bir motivasyon oluyor. İşte yarışlar falan derken hani şu anda en çok keyif aldığım spor dalı yani.
Evet, evet, evet. Benim de resmen ga- yani şu an artık bisikletin önüne geçti benim için koşu gibi.
Aynen.
Hani bisikleti bir de devamlı trainer'da evde yapmamızın da belki bir etkisi vardır.
Evet, yani o artık
Bir iki tane Gran Fondo'ya katılsak yine biz aa bisiklet de çok eğlenceliydi deriz. <laughs>
<laughs> ben geçen sene katıldım, güzeldi ama yani acıttı biraz.
Ya, evet bisikletler öyle.
Bisiklet de şey yani.
Bisiklet yarışları da acılı her zaman evet.
Bence sen bu sene şey yap. Evet, Turkcell Gran Fondo olacak mı? Hani adı o mu bilmiyorum ama evet, o İstanbul'daki Gran Fondo'yu yap bence.
E, hmm, Eylül'de miydi o? Ağustos sonu muydu? Yapalım onu ya. İstanbul'da çünkü. Aynen yapalım tabii ki. Sen de yap zaten yani.
Sen geçen sene sanki fotoğrafa gitmiştin. O bir, bir gezi vardı.
Geçen sene evet evet fotoğraf gezim vardı ona denk gelen. Yoksa ben yap, yap katılırdım ona yani.
Yani bir şey vardı. Evet.
Abi İstanbul'da olan bütün yarışlara öyle katılmak lazım.
O güzel bir yarış. Evet.
Hazır ayağına yarış geliyor yani. Biz <laughs> kalkıp Barcelona'ya gittik yarış için burada ayağına gelen.
Peki şeye e, yarım maratona girecek miyiz? Çok yakın Kotor'a ama.
Girebiliriz. Kotor'a yakın ama girebiliriz. Ben
Ben ama girersem antrenman gibi koşarım.
ben de zor ben de zorlamam.
Süre e, zorlamam.
Ben de zorlamam. Çünkü üç hafta var değil mi Kotor'la arasında yarım maratonun?
Yani iki hafta hatta.
yirmi sekiz Nisan değil mi yarım maraton?
yirmi sekiz. Ha, on dokuz.
on dokuz Mayıs üç hafta var. üç hafta var.
üç hafta var.
Evet. Girebiliriz aslında. Girebiliriz. Yani e, mantıklı olur mu?
Ya zaten bir uzun koşu olacak o o hafta sonu.
E tabii. Aynen. Uzun koşu.
Hani tahminimce o civarlarda olur da hani ne zorlamazsak bence mantıklı olur yani.
Evet. Mantıklı, mantıklı. Bu arada maratondan sonra herkes Barcelona'da didik didik jel aradı. Böyle bütün ekipler birbirlerine haber veriyor. Buraya baktık, burada o marka yok.
Yok.
Biz burada şundan bulduk. Millet oraya gidiyor. Hayır, kalmamış.
<laughs> Sen başka bir yere mi gittin jel için?
<laughs> Çok komik bir her yere gittik biz. Yani bütün satabilecek jel satabilecek her yere gittik.
Hmm. Tamam.
Herkes bulursa birbirine söyledi. Şurada şunun şuyu var, şu markanın tozu var, burada bu markanın şunun jeli var filan diye.
Evet.
Ya metroya bindim ya jel almak için. Alakasız bir yerine gittim şehrin yani. Metroya jel almak için niye biniyorum ben ya dedim.
E, Yani aynen.
Şey çok manasızmış yani, direkt Amazon'dan otele söyleyecekmişim yani hiç gitmeden önce.
Evet.
Çok saçma sapan bir hareketmiş.
Neyse ya.
Aa, nasıl olsa gidip buluruz demek.
Evet.
<laughs>
Yani şu Expo'ya güveniyorsun mesela.
Expo'ya güvendim ben de.
Expo'da çıkmıyor işte.
Hiçbir şey yoktu Expo'da ya. Hiçbir şey yoktu Expo'da.
Çıkmıyor yani.
Bomboş Expo. Teragan dışında.
Sezonun ilk yarışı tamamlandı.
Tamamlandı. Artık darısı.
Gayet de mutlu ayrıldı Doğan.
Evet. Evet.
Güzel vallahi öyle bir duyguyla bitirmek yarışı.
Aynen. Aynen.
Güzel oluyor.
Yarışı ve bir üç günlük tatilimizi bitirdik. Güzel duygularla, evet. O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.